Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün DLS 26 ya 24'e diyelim şimdi 20 bilmiyorum işte. DLS 26 oynuyorum. Ve oynadım biraz. Oynamaz oldum. Ne ben niye öyle olduysam. İki ilkten de atıldım. Elendim ya. Neyse, Porto maçı başarılar favori. Şimdi Varela. Borja Sainz. <clears throat> Varela. O Varela çok kötü attı topu. Taç favorinin 5 4. dakikada. Florenzi. Kamada. Ondan da çok kötü pas. Mora. Borja Sainz. Of. Florenzi. <clears throat> Sarı kart. Alessandro Florenzi. 7. dakika. Granit Xhaka. İleri attı. Arda oh. Florenzi, Allah korusun Florenzi. Kırmızı görüyordum Florenzi, dikkat et yani. Şimdi Provedel. Çok eyvah eyvah. Bir hata Provedel'den Stones. Florenzi. Kamada. Arda. Arda. Gyökeres. Victor Gyökeres. Gyökeres. Borja Sainz devam ederken. Gabriel Şaka olmadı. Şimdi John Stones. Florenzi. Gyökeres. Of, Gyökeres. Victor Gyökeres. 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 22. dakikada geldi gol. <clears throat> Harika bir golle deplasmanda götürüyoruz 1-0. Şaka. Varela'dan aldı. Tertemiz bir şekilde Florenzi. Arda. Attı Gyökeres'e. Victor Gyökeres. Diop'a geçmedi top. Alberto şimdi Diop basıyor. Olmadı. Florenzi. Arda'ya gelmeden Mora. Şimdi Borja Sainz. Florenzi'nin baskısı var. Florenzi'yi alabilir mi? Borja Sainz'den taç. <clears throat> Taç. Porto'nun yani takımın ismini unuttum. Şimdi Borja Sainz. Kamada. Gyökeres. Victor Gyökeres. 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 Victor Gyökeres. Mis gibi ilerledi. Gyökeres. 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 Gol. Victor Gyökeres. Ne goller Gyökeres'ten. Gyökeres değil, Gyökeres'ten.
Dilim bozuldu, ne goller ne goller. Çakma Pepe. İki ekmek aldı. Hemen geliyor. İki oradan aldık Gyökeres. Gyökeres hat-trick'e gidiyor. Gyökeres korner. Hat-trick'e gidiyordu adam. Niye bozuyorsunuz ya? Şimdi şaka. Davinson. Davinson savunmadan sekti. Ve ilk yarıda bitti. Büyük ihtimalle reklam çıkacak. Gelmedi reklam. Şimdi Gyökeres. Ya son takviyesi yapalım Arda. Victor Gyökeres. Öf. Geçti Gyökeres. Çekti Gyökeres. Vurdu Gyökeres. Hat-trick. 3-0. 49. dakikada Victor Gyökeres. 3-0. Deplasmanda Porto karşısında öndeyiz. Devamını bekliyoruz favori. Şimdi Samoa. Davinson kaydı ama olmadı. Şimdi John Stones. Stones son anda araya girdi. Paris'i kaydı. Olmadı. Casemiro çıkacak. Of Diop. Allah'tan kart görmedik. Pepe. Stones. Renat Disco'nun baskısı var. Zaidun ve alamadı. Attı Florenzi'ye. Florenzi. Gyökeres. Gyökeres. Doğru Gyökeres. Attı. Arda'ya doğru. Arda aldı. Arda içeri. Isco'ya doğru. Isco dokunmadı bile, o kadar almayacağını hemen. Gyökeres. Top az farkla dışarı gidiyor. Şimdi Porto'nun değişikliği oldu. Kullandı. Stones vuramadı. Isco. Isco. Sofiane Diop. Diop geçiremedi Diop. Pepe Parisi. Şimdi Diop. Diop. Victor Gyökeres. Röveşata denemesi olmadı. Arda ikon değişikliği olacak. Şimdi Kivior. Gyökeres alamadı topu. Onda oldu. Gomez. Of, Florenzi yapma, dikkat et Florenzi. Estuaquio Arda kaptırdı. Stones. Şimdi Arda Güler. Arda. <clears throat> Arda. Arda Güler. Arda kaptırdı. Kamada da kaptırdı. Stones kaydı <laughs> ama nereye? Kayak merkezi Kadıköy. Pepe. Florenzi uçtu. Rosario Davinson. Pepe. Parisi. Arda arda kayarak müdahalelerde 3-0 hala öndeyiz. Şimdi Pepe kullanacak. O. Gio Pepe.
Provedel. Hızlıca attı Provedel. Orada Gyökeres var. Victor Gyökeres. Victor Gyökeres. Gyökeres. Ortaya. Isco. Isco'ya gelmedi. Davinson ileri attı. Rosario geçirmedi topu ve ikinci yarı bitiyor. Porto deplasmanından Gyökeres'in hat-trick'iyle 3-0 önde gidiyoruz. Çakallar çukallar konuşurlar. Birinciyiz. Berabere kalmış Lyon. O zaman çakallar çukallar çakallar çukallar konuşurlar. Sırada Brentford maçı, çok dakikamız var daha. Haydi favori, evimizdeyiz. Başlasın Monaco macerası. Şimdi Sofiane Diop. Diop. Gyökeres'e Van de Berg. Şimdi Davinson. Arda. Arda Güler. Arda Güler. Top dışarı gidiyor. Kelleher. Van de Berg. Şimdi Florenzi. Çok heyecanlı gidiyor maç şimdiden. Stones aldı topu, geçittirmedi. Hücum Brentford'un hücumuna. Şimdi Sofiane Diop. Hızlı hatamız gerçekleşiyor. Savunmaya çarptı. Quattara. Ama Casemiro. Parisi. Casemiro. Sofiane Diop. Parisi'ye düşündü. Quattara. Kayode. Şimdi Quattara. Casemiro. Of. Sarı kart Casemiro. Kase kase. Adamı sakatladı Casemiro. <laughs> Şimdi John Stones. <clears throat> Gyökeres geç. Yarmolyuk. Anlamadım ismini de. Henderson. Şakaya fake attı. Kamada. Arda. Arda Güler. İlerliyor Arda. Aa, Arda. Arda çekti. Attı. Gyökeres. Çataldan döndü. O nasıl pozisyon Victor Gyökeres. Şimdi Paris'i. Diop. Casemiro. John Stones. Top asfaltla üstten gitti. John Stones. 30. Dakikada çok tehlikeli geldik John Stones'la. Gelmedik, vurduk. Şaka. Victor Gyökeres. Of. Geçemedi Gyökeres. Henderson. Kelleher. <clears throat> Şimdi Stones. Ama yani siz de abartıyorsunuz ya. Galatasaray maçını izlemişler herhalde. Yer atmayı öğrenmişler. Ezberlemişler gelmişler. Lewis Potter. Şimdi Diop. Of. Mis gibi kaydı Diop. Of.
Şimdi Casemiro. Diop. İleri attı Diop. Gyökeres. Gyökeres. Kaleciyle karşı. Hocam. Gole gidiyordu. Sepp van den. Sepp van den Berg. <laughs> İsmini okuyamadım. Kırmızı kart görüyor ve çıkıyor. Sofiane Diop sarı kart. Haydi Xhaka. Granit Xhaka. Topu dışarı attı Xhaka. Çok yakından dışarı attı Granit Xhaka. Şimdi kaleci kullanan Stones. Hemen Gyökeres'e. Oo hocam hocam hocam. Xhaka ne yapıyorsun? Sarı kart gördüler. Granit Xhaka kalecinin üstüne. Bu sefer isabetli ama kalecinin üstüne. Kelleher ilk yarıda bitiyor. Ve devam ediyoruz. Brentford'da orada başarılar favori. Şimdi Kayode. Casemiro, Kase, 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 Casemiro, Kase, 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 Casemiro. Collins touch. Casemiro çok akıllı bir top attı. Dokundukları gibi taç oldu. Şimdi Sofiane Diop. Granit, Xhaka. Gyökeres. Neredesin Gyökeres? Anlamıyorum. Davison. Xhaka. Geçemedi. Jensen. Xhaka. Granit Xhaka. Kaptırdı Xhaka. Nazar değdi 2 saniyede Xhaka'ya. 1 saniyede pardon. Stones. John Stones kaydı. Eyvah. Çok tehlikeli geliyorlar. Nelson Parisi. Top kazanları diyor bak. Diyor. Xhaka'ya gelmeden Thiago. <laughs> Ne? Hayır hayır hayır. Topa topa müdahale. Sarı kart Davison. Neyse penaltı. Bir görünüyor ama ben sağ. Ve dışarı attı. Igor Thiago dışarı attı. Nasıl %60'lık pozisyonu dışarı attı. Orada faul oldu bu arada. İkon ortaya. Sofiane Diop olmadı. Gyökeres. Gol mü değil? Yandan gitti. Bu arada Acer ikinci sarı kartı görüyor ve kırmızı kart. Kırmızı kart gördü Brentford. Kelleher. Tek Brentford'un teknik direktörü ne yapacağını şaşırdı. Davison. Chanel. İkon. İkon ah alamadı İkon. Casemiro. Casemiro'nun sırtı İkon'dan daha iyi iş görüyor. <laughs> Sağ kanata alalım sırtı. Gyökeres. Diop. Sofiane Diop. Kaptırdı Diop. Carvalho. Casemiro var orada.
Casemiro kaç saattir koşuyor? Daichi Kamada Yusuf Yazıcı değişikliği. Bu arada Casemiro kazandırdı Kamada. Kamada attı Casemiro'ya. Dilim dönmedi. Casemiro. Casemiro of vuramadı. Ondan Daichi Kamada. O da savunmadan gitti. İkon. Kamada. Daichi Kamada. Bizim Japonumuz. Daichi Kamada ne yaptın mübarek? Mübarek değil de çok pis vurdun. Ayağına sağlık da Daichi Kamada. Ve golden de sonra çıkıyor Kamada. Şensen. Bu maç bitti 1-0. Net 1-0. Ama gol de atabiliriz ama. Yani gol atamazsa iki tarafta da net 1-0 biter. Bence 1-0 bitecek ya. Carvalho aman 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 Davinson. Offside zaten. Bitiyor. Şaka. Bitti mi? Bitti mi? Casemiro ama adama girdi ve bitti. Aldık. Daichi Kamada sayesinde aldık. Oo, Daichi Kamada. Oo. Ve bu bölümde bu kadar olsun artık. Oo, Daichi Kamada. Oo. <laughs> Ne iyi attım be Kamada, yemin ediyorum. Evet, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Çakallar çakallar konuşurlar.